İsmail Bey, GARFA gördüm. Çok fazla GARFA soruldu. Bir arkadaş sürekli GARFA yazıyor. GARFA ile devam edelim mi?
Edelim. Arkadaşlar unuttu galiba. Geçen hafta salı günü yaptık yayını. Ee, benim özel bir durumumdan dolayı e, pazartesi günleri fix artık.
Evet. Bir klasik.
Bizim günümüz. Evet. Ee, o yüzden çok özel bir durum olmadığı sürece e, bu yayınlar canlı olur yani. Onu söyleyeyim.
Kesinlikle.
Garanti Factoring.
Evet.
Evet. Bilanço e, üç aylık tarafına baktığımızda aslında e, yani çok böyle e, mükemmel diyebileceğim bir, kötü değil ama e, mükemmel bir performans da değil. Çok böyle iyi bir performans da değil. E, o, o yüzden e, hissede şöyle bir durum var. E, yaklaşık olarak kırklı seviyeleri, otuz dokuz kırk seviyesini defalarca bu hisse senedi test etmiş. Ve e, test etme neticesinde en son altmış günlük e, ortalamaya kadar geri gelmiş. Yani kıramamış, geri gelmiş. Ve e, bu geri gelme ile birlikte e, artık altmış günlük ortalamanın altında kalıcı olarak kapanışlar yapmaya başlamış. Bu da hisseyi iki yüz günlük ortalamaya kadar geri getirmiş. Ve e, endekse zaten e, paralel hareket ediyor. Endeksteki geri çekilmeye paralel bu hissede de bir geri çekilme var. E, ama e, bu hisse e, maalesef iki yüz günlüğe kadar geri gelmiş. Bu bir miktar e, rahatsız edici bir durum. Burada e, tekrar yeni bir trend oluşabilmesi için e, otuz bir fiyat seviyesinin aşılması gerekiyor. otuz bir fiyat seviyesi aşılabilirse burada yeni bir e, yukarı doğru yükselişten bahsedebiliriz. En fazla bir tepki yükselişi olabilir şu an için. E, ve yirmi dörtlü seviyeler e, oldukça önemli bir destek. iki yüz günlük ortalama. E, buranın altında çok fazla hareket etmemesini teorik olarak bekleriz ama yukarı da çok fazla bir trend oluşturacak gücünün olmadığını da söyleyebilirim. Yani e, şu an için e, bizim çok takip etmeyeceğimiz hisseler kategorisinde dememiz daha doğru olur.